Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Şöyle de, Allah'ım senden hem dünya hem de ahiret için gerekli olan bildiğim ve bilmediğim bütün hayırları isterim. Hem dünyanın hem de ahiretin bildiğim ve bilmediğim bütün kötülüklerinden sana sığınırım. Senden cenneti ve cennete yaklaştıracak söz ve işleri bana nasip etmeni niyaz ederim. Cehennemden ve cehenneme yaklaştıracak söz ve işlerden sana sığınırım. Kulun ve Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği şeyleri ben de senden niyaz ederim. Kulun ve Resulün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şeylerden ben de sana sığınırım. Benim başıma gelmesini takdir buyurduğun şeylerin sonucunu hayırlı kıl.